Evet, stepnenin üzerine yerleştirilmiş.
Alınan bilgiye göre Türkiye'den çıkış yapmak üzere Kapıkule Gümrük Kapısı'na gelen bir otomobil, gümrük muhafaza ekiplerince risk analizi çerçevesinde şüpheli görülerek X-ray taramasından geçirildi. Şüpheli yoğunluklar olduğu tespit edilen otomobil ekiplerce detaylı aramaya tabi tutuldu. Dedektör köpek Fokus'la yapılan ayrıntılı kontroller neticesinde aracın stepne boşluğunda ve yolcu koltuğunun ön kısmında siyah poşetler bulunduğu tespit edildi. Poşetler kontrol edildiğinde içerisinde çok sayıda trüf mantarı olduğu görüldü. Yapılan tartım işleminde trüf mantarının ağırlığı 12 kilogram olarak ölçülürken değerinin yaklaşık 300 bin Türk lirası olduğu belirlendi. Kapıkule Gümrük Kapısı'ndan Türkiye'ye giriş yapmak isteyen çekici türü bir başka araçta yapılan aramalarda ise şoför mahallinin üzerindeki dolaplarda siyah renkli poşetler olduğu tespit edildi. Poşetler kontrol için açıldığında içlerinde işlenmiş vaziyette irili ufaklı taş şeklinde ve ipe dizilmiş halde kehribarlar bulunduğu görüldü. Ekiplerce ele geçirilen ve ağırlığı 10 kilogramı bulan kehribarın değerinin yaklaşık 730 bin Türk lirası olduğu belirlendi. Olaylarla ilgili iki şüpheli gözaltına alındı.